Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte akbank viop hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için Akbank mobil uygulama ya da Akbank'ın internet bankacılığını kullanabilir. Müşteri girişi yaptıktan sonra hesapların bölümüne gelebilir. Buradan yeni hesap aç başvuru sekmesini tıklayarak, yani yeni hesap başvuru sekmesini tıklayıp viop hesabını seçip rahatlıkla hesabınızı yönergeleri takip ederek açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.